Merhaba arkadaşlar. Aloe veraların bol yavru vermesi için ve e, bakımı için neler yapmalıyız? Öncelikle aloe veraları ekerken toprağının yumuşak olması gerekiyor. Haftada bir defa sulanması yeterli ve direkt e, koyduğunuz yerde direkt güneşe maruz kalmamalı. Serin havada aloe veralar daha daha güzel böyle. Bakın içi kalın ve jel dolu. Aloe veraları sadece kökünden değil yaprağından da ekmek mümkün. Yaprağını ekmeden önce şöyle içi jel olan bir yaprağı tercih etmeliyiz. Bakın iki tarafını da kestim. Bu şekilde de ekebilirsiniz. Böyle şu şekilde toprağa şöyle dikerseniz yarısı toprağa girse yeterli. Aloe vera'nın birçok faydası var. Sarı sabır bitkisi de denilebiliyor. İbrahim Saraçoğlu tarafından önerilen de bir bitki. Aloe vera jeli yanıkların iyileşmesini hızlandırır. Kırışıklıkları önleyebilir. Saçları besler ve parlatır. Aloe vera suyu da hazırlanarak içilebilir. Her seferinde de taze hazırlamayı unutmayın. Aloe vera ciltte iyi bir nemlendiricidir. Cilde sürülebilir. Cildinize direkt sürmeyin. Çok az suyla karıştırabilirsiniz ya da kreminizin içine biraz koyarak kullanabilirsiniz. Kuru saçlar için canlandırıcı etkisi vardır. Saç dökülmesini önler, saç köklerini güçlendirir, parlaklık kazandırır. Uçuk tedavisinde de kullanılır. Derideki yaralar üzerinde etkilidir. Aloe vera'yı kimler kullanmamalıdır? Hamileler ve emziren anneler kullanmamalıdır. Alerji sorunu olanlar, yaşlılar, çocuklar, mide sorunu olanlar, böbrek hastaları kullanmamalıdır. Kronik hastalığı olanlar dikkat etsinler. Bakın aloe veraları çoğaltmak istiyorsanız da bakın bir sürü kökü çıkmış. Kökün birini bu şekilde çekip bakın başka bir saksıya diktiğinizde hemen olacaktır. Haftada bir defa su verip e, böyle serin ve aynı zamanda güneş de gören bir yere koyarsanız aloe veralarınız bu şekilde coşacaktır. Çok da faydalı, şifalı bir bitki.